Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain emma ba'd. Ed-dersu rabi'u vel işrûne salis vel işrûne min sureti Yusuf.
Yok. E, Salis, Salis ve şunu. Hı hı.
Nesefi tefsirinin Yusuf suresinin yirmi üçüncü dersini kırk dördüncü ayetinden itibaren okuyoruz. Galu, o e, Mısır padişahının topladıkları o rüya tabircileri dediler, edgâsu ahlamin. Bunlar ahlam hulmun cemidir. Bu hulumların edgaslarıdır. Yani normal kayda değer olmaya, olmayan rüyalardır. Ve ma nahnu bi te'vilil ahlami bi alimin. Biz hulumların tevillerini bilen değiliz. Biz bilmiyoruz.
Karışık mı ezgas demek yani?
Karışık.
Ha, karışık bir rüyadır.
Edgas karışık. Bir tefsire bak. Kalu edgasu ahlam hiye edgasu ahlam.
Ahlami
Yani işaret etti ki e, edgas mahzuf bir müptedaya nedir?
haberdir.
Haberdir.
Hı hı.
Ey tehalituha ve ebatiluha.
Hı.
Ey tehalituha ve ebatiluha.
Hali yağlar var değil mi oraya?
Yani var.
Hı hı.
Tehalituha ve ebatiluha.
Değil, tamam.
Yani rüyanın karışıkları ve batlarıdırlar.
Evet.
Ve ma daha edgasın manasına devam ediyor. Ve ma o şey ki yekunu oluyor. Minha ahlamlardan min hadisi nefsin. Hadisi nefsine nefsin tahayyül ettikleri şeylerdir. Ev vesveseti şeytanin veya şeytanın vesvesesi olanlardır. Yani edgas ne demek? Tahalitul ahlam, ebatilul ahlam. O ahlam, ahlamlar ki hadisu nefstirler. Vesvesetü şeytandan kaynaklan, kaynaklıdırlar. Bu sen
İkisi de aynı atlı tefsir değil mi? Hadis nefse, vesvese şeytan.
birbirine yakın. Yani nefsin tahayyülleri, tahayyülatlarıdır.
Hı hı.
Şeytanın vesveseleridir. Başka bir şey değildir.
Değildir. Hı.
Oldu.
Evet.
Bakesi diyor, tam murad mana budur.
Ve aslı az.
Ve aslul edgasi, edgasın asli, yani lugavi manası, asıl manası, ma cümi'a, o şey ki toplanılmış, bir araya getirilmiş.
Hı hı. Hı.
O da nedir? Min ahlatin nebati, Ve huzemin.
Ve huzime.
Yok.
Ma cumi'a ve huzime de olur.
Ma cümi'a ve huzime.
Huzem, huzem. Zaptı huzemdir.
Bak huzem olursa ahlat üzerine atıftır. Ma cumi'a toplanan şey. O da nedir? Min ahlatin nebati, bitkilerin karışık bitkilerdir. Ve huzemin, huzem hani deste deste.
Demet.
Demet demet. Bu eğer huzime huz, huzem olursa huzmetunun cem'idir. Ahlat üzerine atıftır.
Huzmetin cemsidir değil mi? Huzmetin cemsi.
Huzmetin cem'idir.
Huzem, huzem yani.
He. Eğer huzime olursa o zaman cüme üzerine atıftır. Oturun.
Ha, yani şey
Ma cumi'a ve huzime.
fiil fiil yaparsak.
Fiili bina mesul okursak o şey ki toplanılmış ve demet haline getirilmiş.
Hmm.
Burada ve huzme bil bina lil mef'uli.
Gurfet, uref gibi mesela diyor. Bir örnek vermiş.
He. Huzem, huzmet.
Gurfet, guref.
Guref. Aynı öyle. Bu da eğer huzem olursa öyledir.
Huzmet, huzem. Hmm.
Ama burada diyor bil binal mef'uli. Yukalu hazemtu şey'e ey cealtuhu huzmeten vel cem'u huzem misu gurfet ve guref.
Oluyor demek yani.
Eğer bir daha o zaman eğer hüz, dabtı burada hüzzem olsaydı o zaman hüzzemin o nebatı da getirmemesi gerek.
Sanki yok, gerek yok. Ma cümi'a. O ma nedir? Min ahlati nebati, o ma min huzemin. Yani toplanan demetler. Huzemdir. Sanki bana göre de huzem daha iyidir. Yani macüme bitti. O macüme neden? Min ahlati nebati ve huzem.
Sanki fiil daha iyi gibi değil mi ama şey atıf gibi yani şey sanki.
Olabilir. Yani siz onu bilin. Huzime olursa cüme üzerine atıftır.
Ve, ve huzme min va'il haşiş.
İkisi de olur.
Hmm.
Yahut da min ahlatin nebati ve huzemin.
Demet değil mi artık o da? O demet yani.
Demet. Demet. Oldu.
Evet.
Yani huzime olursa cüme üzerine atıftır.
Hı hı. Böyle daha iyi.
Yani onun üzerine atıf olsaydı bu şekilde demeseydi. Ma cumi'a ve huzime min ahlatin nebati. Orada zikredilseydi daha iyi olurdu.
Hı.
Ha, sonunda zikredildiğine göre min ahlatin nebati ve huzemin sanki daha mütebadirdir.
Şimdi bizde o edgası şey yaparken, tefsir yaparken iki nokta koymuş mesela.
Hı.
Ve aslul edgasi ma cumi'a min ahlatin nebati ve huzme min enva'il haşiş.
Tamam. Bati ve huzime.
Ondan sonra haşiş var tabi.
Haşiş de var.
Min enva'il haşiş.
Ha.
Ondan sonra nokta koymuş.
Ha, haşiş yok benimki.
İklil'de de var haşiş.
Benimki haşiş yok.
Bizde de var silah.
Var mı?
Min enva'il haşiş.
O durumda demet olması seyda daha şey değil mi?
Olur, ikisi de olur.
Yani sıkıntı yok.
Yani min enva'il haşişi olursa huzime daha iyidir.
Bəli.
Min enva'il haşişi olursa he, bizimki o yok.
Hı hı, ondan dolayı diyorum. Yani min ahlatin nebati min envail haşiş.
Bizimki o yok. Nebati ve huzime bazı nüshelerde min enva'il haşişi var.
Hı hı.
O nüshaya göre huzime daha iyidir.
Evet.
Tamam.
Bəli.
Bunu nüsha yapalım.
Hı.
Min
Envail haşişi.
tamam. El vahidu edgasın vahidi mufredi dıksun. Oldu. Demek edgas ne demek? Toplanıp deste demet haline getirilen otlar, bitkilerdir. Festu'iret o edgas istiare edildi. Lizalike bu söylediğimiz şey nedir? Tehalitul ahlamdır. Ebatilul ahlamdır.
Hı.
Bəli.
Tamam.
Vahid ile müfred. Yani
Aynıdır. Vahid yanındaki ism-i cinslerde e, kullanılır. Hani ismül cemellerde. Yani bunun vahidi budur. Yani kendisi ismül cemmedir.
Hı hı.
Bu da onun vahididir. Mufred cemellerde kullanılır ama birbirlerinin yerine kullanılıyorlar. Burada el vahidu mufred demek.
Evet.
El vahidu diksun. Festu'ret lizzalike. Vel idafetu bimana min. Yani edgasun min ahlamin. Ey edgasun min ahlamin. Hatemun min fiddatin gibi.
Evet.
Peki edgas cem geldi? Diyor ve innema cümi'a. Niye edgas cem olmuş? Hal hal ve huve hulmun vahidun. Hazreti Rayyan, Rayyan mı diye?
Hı hı.
Rayyan'ın gördüğü, padişahın gördüğü rüya bir tane değil.
Rey, Reyyan bir velet miydi?
Öyle değil mi?
Evet.
Bəli.
Niye cem olmuş? Diyor tezayüden fi vesfil hulmi bil butlani. Yani oradaki rüyanın butlanla vasıflanmasının ziyadesi için, mübalağası için cem olmuş. Yani ki ennehu o kadar batıldır.
Karışık ki.
Sanki bu butlan bir rüyanın değil, bir sürü rüyanın, rüyaların.
Bəli.
Karışık yani. Öyle bir karışık ki çözülmüyor.
Öyle bir karışık ki sanki bir rüya değil.
Çözülmesi imkanı yok. Evet.
Sanki bu karışıklık bir sürü rüyalarındır. O kadar çok karışıktır.
Evet.
Tezayüden fi vesfil hulmi bil butlan.
Ve caze caizdir en yekune olsun o melik kad gasse aleyhim kısa etmiş, zikretmiş onların üzerine min hazihi rü'ya ma'a hazihi rü'ya olabilir ki padişah padişah kad gasse yani zekere zikretmiş aleyhim o rüya tabircilere ma hazihi rüya bu rüyayla beraber rü'yen gayreha başka rüyaları da anlatmış olabilir.
Hı hı. Anlatıyor yani. Bilir.
O zaman onlar edgas-ı ahlam demeleri yerindedir.
Evet, yerindedir yani.
Bir rüya değil birkaç rüyadır.
Beli.
Ha burada Hazreti Yusuf'u ilgilendiren rüya bu olduğu için, maksud bizzat bu olduğu için bu tek gündeme alınmış. Anlaşıldı.
Hı hı.
Tamam. Yani buna göre edgasın cemi artık mübalağa için değil, zaten e, e, vahidinde müfredinde taaddüd var.
Rüyalar çok. Hı.
Ve ma nahnu bi te'vilil ahlami bi alimin. Bakın mübalağalı getirdi. Nahnu cümle ismi getirdi. Biz ne demek? Yani eradu bil ahlami, ahlamlardan ne irade etmişler? El menamatil batilete. Batıl rüyaları irade etmişler.
Beli.
Eradu bil ahlami el menamatil batilete.
Batılı.
Batıl rüyaları ne etmişler?
İrade etmişler.
İrade etmişler.
Beli.
Öyle değil mi? Yani biz rüyaların tabirini bilmiyoruz. Gaye batıl rüyalarının, lüzumsuz rüyalarının tabirini bilmiyoruz. Senin gördüğün rüya gibi. فَقَالُوا لَيْسَ لَهَا عِنْدَنَا تَوِيلٌ. Bu batıl rüyaların tevili yok bizim yanımızda. İnnemâ tevilu lil menamati sahihati. Bizim katımızda, bizim indimizdeki tevil o sahih rüyalar, gerçek rüyalar içindir. Oldu.
Bəli.
Zahir budur. Yoksa bunlar memleketin meşhur rüya tabircileridirler. Bunları seçe seçe toplamışlar. E biz rüyaların tevilini hiç bilmiyoruz. Yani o zaman niye gelmişsin?
Evet.
Niye toplamışlar? Niye? Kim gitmiş bunları getirmiş?
Niye devlet para, para, para veriyor size?
He. Gaye yani senin bu görün rüya normal bir rüyadır. Nefsin tahayyülatlarından oluşan bir rüyadır. Bize bunları bilmeyiz.
Evet.
Yani bir tevili yok ki bilelim, buna getiriyorlar. Bu bir.
Yani bilmeyiz demiyor da.
Alim değiliz tabi. Yani biz yani bu tev kayda değer bir değil, tevili olan bir rüya değil ki bilelim.
Yani kayde, kaydeder rüya, rüya değil ki. Hah, yani.
Ev ya'terafu bi kusur ilmihim yahut da hayır, yani ilimlerinin yetersiz olduğunu itiraf ediyorlar. Ve ennehum nasıl itiraf ediyor? Kusur ilm nasıl? Ve ennehum leysu fi tevil ahlami bi habirin. Biz rüyaların tevilinde habir değiliz. Yani habir mana alim.
Haber.
Biz rüyaların tabirinde alim değiliz. Öyle değil mi?
Böyle.
Burada ve ennehum leysu fi tevil ahlami bin naharire. Sizler nedir? Naharire nihrir değiliz. Yani iyi bilen değiliz.
Bir habir. Bir habirin.
Beli.
Naharir nihririn cemidir. Habirin alim manasındadır.
Bir alimin. Beli.
Oldu. Bu ikincisi, ikincisi doğrudur ama onlar bunu irade etmezler. Bu biraz zordur. Ve kâlellezî neca minhuma. O iki neca minel katli minhuma min sahibeyi sicni. kırk beşinci ayete geçiyoruz.
Evet.
İki hapis arkadaşlarından biri ki kurtulmuştu. O dedi. Biri zaten idam edildi. Biri kurtulmuş. O kurtulan dedi ki
Vettekera.
veddekere veddekere biddali huvel fesihu. Hani iz tekere.
Evet.
Dün hani dersimize geçti.
Böyle böyle böyle.
Tayı e, zala kalbettik.
Dal Hı hı.
Tayı, tayı da, dalı kalbediyoruz sonra dal böyle.
Tayı tayı dala kalbettik. Dali iz dekere oldu.
Zalı kalbediyoruz. Böyle.
Zali de dala kalbediyoruz. Devam ediyoruz ve dekere oldu.
Harfleri böyle kalbediyoruz. Böyle böyle.
Fesih budur.
Söylüyor zaten.
Ve esluhu iz tekere. Fe ubdileti dalu dalen, zalu dalen. Ve önce ta'dan başlaması lazım diye bu sırayla gitti.
Tabii.
Zal dal oldu, ta dal oldu. Ve duymetul vela fi saniyeti li tekarrubil harfeyn, yani fil mahrec.
Tamam.
Mahrece birbirine yakın oldukları için ne oldu?
Hı hı.
Ve dekere. Bir de vezzekere var. Vezzekere var. Bir de vezdekere. Yani zatları ayrı olduğu için buna bakılarak farklı da okuyabiliriz. Ama en fesihi nedir? Veddekeredir.
Evet.
Ve anil Hasan. Hasan'dan murat kimdir?
Basit.
Hasan Basri.
Vefatı kaçtır?
yüz on.
yüz on. Demiş vezzekere. Hani Hasan-ı Basri de meşru kurallardan değil, onun da kıraatleri vardır.
Beli.
Vezzekere demiş. Peki ona göre niye öyle okunsun? Gerekçesi nedir?
Hı.
Diyor ve veçhu ennehu kalebe ta'e zalen.
O tayin etmiş.
Zale kalbetmiş.
Aslında direktmen zale değil. Tay dal, dal zala kalp oluyor. Ve edgame bu sefer zali zala kalp etmiş. Lamul fel, faul fel olan zali daldan, dolayısıyla ta'dan munkalip olan zala devam etmiş.
Kalbetmiş.
Oldu.
Bəli.
Peki her ikisine göre manası nedir? Ey tezekkere, ey tezekkere Yusuf'e.
Sufe.
Yusuf'u hatırladı. Ve ma şahede minhu. Ve ma şahede minhu.
Minhu.
Yusuf'u hatırladı ve Yusuf'tan ne? Müşahede gördüğü o rüya tabirleri hatırladı.
Tabirini. Evet.
O güne kadar unutmuştu.
Hı hı.
Ama hatırladı ba'de ümmetin. Ba'de
Müddetin.
Evet.
ümmetin. Bir ümmetten sonra hatırladı. Ümmetten murat, ümmet bir mana cemaattır. Burada ne demektir?
Müddet.
Müddeti taviletun.
Yani ba'de muddetin tavileti.
Hı.
Oldu.
Evet.
Beli.
Şimdi bunu açıklıyor. Nasıl uzun bir süre sonra ne etti?
Hatırladı.
Hatırladı. Şimdi diyor ve veçuhu. Şey ve zalike.
Vezalike.
Yani belli uzun bir süreden sonra hatırlamasının sebebi, gerekçesi, bu olayın oluşmasının keyfiyeti ennehu. O iki arkadaştan ennehu şenhal. Hine isteftel meliku fi rü'yahu. Padişah kendi rüyasıyla ilgili fetva istediği zaman, fetvadan murat tevildir.
Bəli.
Evet.
Ve a'dele alel mele'i ve a'dele alel mele'i teviluhu.
Meliki. Melem oradaki.
Mele. Mele o rüya tabircilerin cemaati. O yok.
Bizde melik de.
Ve a'dele alel mele'i yanlıştır.
Melik.
Teviluhu.
Bizimki yanlış mıdır?
Yanlıştır, yanlıştır.
Hmm.
O cemaat üzerine o rüyanın tevili müşkül oldu. Yani işin, içinden çıkamadılar.
Burada da melik de.
Ya isterse hepsine melik olsun, yanlıştır.
Tamam. Sıkıntı yok.
<laughs> Mafi.
Müşkile mafiye. Tabii.
Yalnız olur.
Ama itiraz ediyoruz tabii. Var olduğu için itiraz ediyoruz. Yoksa
Yani olur. Nasıl olur? Vaadara alel melik tevil. Yani o rüya tabirciler tabir edemeyince padişaha müşkül oldu.
hmm.
Yani mana edilir, edilmez değil.
Ama mele daha şey.
Mele daha zahirdir.
Tamam.
Olur. Vaadele alel meliki padişah üzerine veyahut ve a'dele alel mele'i o rüya tabircilerin cemaati üzerine müşkül oldu. Ne oldu? Teviluhu. Rüyanın tevili onlara müşkül oldu. İçin içinden çıkamadılar veya padişah çıkamadı. O zaman ve zalike ennehu o ne? O ahaduhuma hani demin dedik ya şen ve o adam. Ve zalike ennehu o ahad bu ortamda bu durumdan sonra tezekkeren naci.
Yok. Ve ennehu şenhal tezekkere naci. O kurtulan hatırladı Yusuf. Ve zalik ennehu şenhal. Demir neye gidiyor? Demir şen manasındadır.
Hı hı.
Bildiniz mi?
Ve ennehu yok o.
He?
Ve adele alel mele'i tevilu tezekkeren naci Yusuf'e.
Tamam. Ve zalik ennehu demir nereye gidiyor? Şen manasındadır.
Şanhana gidiyor. Ha.
Yani naciye götürmüyoruz.
Hı hı.
Çünkü burada naci geldi bir daha.
Ki o zalike de yok o.
Yok mu?
Yok.
Yok mu sizde?
Yok.
Ne var? Ve ennehu zalike daha iyi.
Biz, bizde var zalike.
Yani ve zalike bu olay neyin nesidir?
Hı hı.
Bu olay budur. Ennehu şenhal hine istefsel meliku fi rü'yahu ve adele alel mele'i te'viluhu tezekkere naci Yusuf'e. Yusuf o zaman Naci Yusuf'u hatırladı. Ve te'vilehu rü'yahu. Yusuf'un Naci'nin tevilinin Yusuf'un Yusuf'un o Naci'nin rüyasının tevilini hatırladı.
Rüyasının tevilini. Evet.
Yani kendisinin rüyasını tevil etmiş ya, onu hatırladı.
Hı hı.
Ve rü'ya sahibi, kendi arkadaşının rüyasını da hatırladı.
Rüyasını. Evet.
Ve talabehu ileyhi ha ve talabehu ileyhi en yezkure indel melek. Hani Yusuf demişti, padişahın yanında beni hatırla, bunu da hatırladı.
Yusuf'un talep ettiğini hatırladı değil mi?
He, bak.
Talebehu Yusuf'a gidiyor.
Tezekkere naci Yusuf'e, Yusuf'u hatırladı. Başka? Ve te'vilehu rü'yahu ve rüya sahibi hatırladı. Başka? Ve talabehu ileyhi en yezkurehu indel meliki, bunu da hatırladı.
Evet.
O güne kadar Allah'ın hikmeti unutmuştu.
Hı hı.
Oldu. Normal unutulacak bir şey değil. Rüya görmüş, rüyasını anlatmış, aynı
Gerçek, gerçek çıkmış, kurtulmuş.
o tevil gerçek olmuş. O bir padişaha gidiyor, her gün padişahla görüşüyor.
Tamam.
Allah hikmeti unutmuş.
O süreyi, o süreyi yaşayacak.
Evet. Ne dedi o ahad ve kâlellezî neca? Dedi ene unebbiukum bi te'vilihi. Ben bu rüyanın tevilini size söyleyeyim. Ne demek? Nasıl yani? O mu tevil, tevil edecek?
Evet.
Gaye murad budur. Ene uhbirukum bihi ammen indehu ilmu. Ene uhbirukum bihi. Yani bu rüya ile ilgili ben size haber veriyorum. Kimden haber veriyorum? Ammen. Öyle bir kimseden haber veriyorum ki indehu onun yanında vardır. İlmuhu bu rüyanın ilmi. Yani keennehu bu rüyayı bilen kişiden ben haber vereyim size. Ben size o bu rüyanın hakkından gelebilen adamı size göstereyim.
Rüya tabir edecek olan biliyorum diyor.
Bu rüyayı tabir eden adamı size göstereyim.
Biliyorum. Hı. Biliyorum.
Enne uhbirukum bihi ammen indehu ilmuhu.
Feersiluni, beni gönderin. Ve bil ya'i feersiluni Yakub. Yakubul Medeni yok.
Yok, Yakup Medeni değil. Kıraatı şey olan.
Yakubul Besri. Yakubul Besri'dir.
Aşereden olan değil mi?
Yok, aşireden olan.
Sabah'dan değil.
Yakubul Besri, Yakubul Hadremi Besrilidir.
Yakup bin İshak.
Yakup bin İshak'tır, doğru.
Ee, doğru, Hadrami Basri'dir.
iki yüz beşte vefat etmiş. Besri'dir değil mi?
Basri'dir evet. El-Hadramil Basri ve leyse mine sebati.
Aşiredendir.
Hı.
Burada yazmışım.
Yakup bin İshak diyor.
Okumuş. Ey manası nedir? Yani ya olsa olmasa manada vardır. Ha, birinde hasve gitmiş, kesirle iktifa edilmiş, birinde mezkurdur. Feb, manası feb'asuni ileyhi. Siz beni o adama gönderin. Melike diyor. Li es'elev, ta ki ben bu rüyayı ondan ne edeyim? Sorayım. Ferseluhu ila Yusuf'e. Onlar onu Yusuf'e ne ettiler?
Gönderdiler.
Gönderdiler. Feetahu, o da Yusuf'e geldi. Fekale dedi. Yusuf'u, yani ya Yusuf'u. Eyne?
Yusuf.
Ey Yusuf.
Yusuf.
Eyyühes sıddıku bedeldir. Ey sıddık, ey sadık olan, sözlerinde, amellerinde, hareketlerinde sadık olan kişi. Eftina, bize bir fetva ver, bir tevil yap. Hangi konuda bize fetva ya ver, tevil yap? Fi seb'i bekaratin simanin ye'kuluhunne seb'un icafun. Yani yedi şişman deve ki, o, inek ki onları yedi zayıf inek yiyor. Yani ki ennehu rüya görmüşüm, yedi şişman deve görmüşüm, görünmüş ve yedi zayıf inek de o şişmanları yemiş. Bir bununla ilgili tevil yap. Bir de ve seb'in sunbulatin hudrin, yedi yeşil başak ve uhare, yani bir yedi daha yabisatin kurudurlar.
Yeşil başak
Bu kurular da o yaşlara dolanmışlar, kapatmışlar. Bununla ilgili tabir, yani bu rüyayı tabir et, lealli umulur ki erci'u ilen nasi. Ben insanlara döneyim. Leallehum ya'lemun, umulur ki onlar ne ederler?
verirler.
Yani umulur ki ben giderim. Yani temenni budur. Sen bana anlat. Ben onlara gideyim. Onlar da bunu etsinler, bilsinler.
Anlaşıldı değil mi?
Beli Seyda.
Bitti. Yusuf'u eyyühes sıddıku, sıddık mübalağa sırasıdır. Eyyühel beliğu fi sıdkı, ey sıddıkta ne olan? Sıddıkta belig olan kişi. Niye Yusuf'e bunu söylüyor?
Bu kadar şey.
Ey mübalağeli sıddıkla mutasıf kişi diyor. Ve innema kâle lehu zâlike li'ennehu zâke ahvâlehu. O onun ahvalini tatmıştı. Yani Yusuf'un ahvallerini biliyordu. Uzun süre e, onunla beraber hapiste kalmış. Öyle değil mi?
Evet.
İki sene kalmış veya beş sene kalmış, farklı görüşler var. Ve tearrafe sıdkahu fi te'vili rü'yahu. Yusuf'un kendisinin rüyasıyla ilgili yapmış olduğu tevilinin sıdkını öğrenmişti. Yani Yusuf onun rüyasını tevil etmişti ve ettiği gibi de çıkmıştı. Ve rü'ya sahibihi, sahibi arkadaşının rüyasıyla ilgili olan Yusuf'un tevilinin sıdkını da bilmişti. Yani kendisinin, arkadaşının rüyasının tevilinin doğru yaptığını öğrenmişti.
Keme evvela.
Niye? Yani Yusuf'un tevili çıkmış mıydı? Yaptığı tevil gerçekleşmişti. Evet.
Hı.
Haysu ca'e kema evvele. Ca'e yani hasene rü'ya.
Hı hı.
Rüya hasıl oldu, yani akıbeti hasıl oldu. Kema evvele. Tevil ettiği gibi gerçekleşti.
Çıktı. Bu gibi gerçekleşti yani.
لأنه ذاق أحواله وتعرف صدقه في تأويل رؤياه ورؤيا صاحبه حيث جاء كما أوله. Eftina hangi babdır? Ekreme babıdır. Efta yüfti.
Efte yüfti if. Beli.
Eftina ifti olmaz. Efti yani a'ti.
Beli.
A'ti babındandır. Eftina fi seb'i bakaratin simanin, yani ye'kuluhunne seb'un icafun ve seb'in sunbulatin hudrin ve ukhra yabisatin lealli erci'u ilen nas, yani ilel meliki ve etba'ihi. Melik ve melikin etbaları, yani vuzara, vuzaraları. Leallehum ya'lemune fadleke. Hani umru ki ona bilirler. Neyi bilirler?
Fazla.
Fadleke ve mekaneke minel ilmi. Yani ilimdeki üstünlüğünü ve konumunu bilirler. Fadleke üstünlüğünü, mekaneke konumunu bilirler.
Onun.
O zaman feyatlubuke, seni talep edecekler, seni arayacaklar. Ve yuhallisuke min mihnetike, seni mihnetinden, içinde bulunduğun meşakkatten seni ihlas edecekler, kurtaracaklar.
Beli.
Bu umulur.
Yusuf aleyhisselam ne yapıyor? Rüyanın teviline başlıyor. Kale Yusuf dedi. Burada yeterli olsun.
Evet.
Oldu.
Hı hı.
Ve sallallahu ala seyyidina Muhammedin nebiyyil ummiyyi ve ala alihi ve